Evet, bir soruya baktığımız zaman çarpma ve bölme işlemlerinin yan yana olduğunu görüyoruz. Bir de çıkarma işlemleri var. Eğer çarpma ve bölme işlemleri yan yana ise soldan sağa doğru geçiş yapıyoruz. Burada da aynı şekilde soldan sağa doğru işlem yapacağız. 18 çarpı 3 54 bölü 2 eksi 18 bölü 3 6 çarpı 2. 54'ü 2'ye böldüğümüz zaman 27 eksi 6 çarpı 2 12. O da eşittir. 27 eksi 12 cevabımız 15 olacak. Buradaki sorularda işlem önceliğine dikkat edeceksiniz. Birincisi parantez, ikincisi çarpma bölme işlemi, üçüncüsü toplama ve çıkarma işlemi. Eğer çarpma ve bölme işlemi yan yana olursa bu soruda olduğu gibi soldan sağa doğru gideceğiz. Veya toplama ve çıkarma işlemi yan yana olursa yine aynı şekilde soldan sağa doğru geçiş yapacağız.